Hilal Kaplan, Hangi Cumhuriyeti kutlamak? Yemek yenirken yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz dedim. Orada bulunan arkadaşlar hemen düşünceme katıldılar. Yemeği bıraktık, hemen o dakikada nasıl davranılacağı üzerinde kısa bir program saptadım ve arkadaşları görevlendirdim. Baylar, görüyorsunuz ki Cumhuriyet'in ilanına karar vermek için Ankara'da bulunan arkadaşlarını çağırmaya ve onlarla görüşüp tartışmaya gerek görmedim. Çünkü onların öteden beri ve doğal olarak bu konuda benim gibi düşündüklerinden kuşkum yoktu. Mustafa Kemal Cumhuriyet'in kuruluş hikayesini böyle anlatır. Meclisteki vekillerin çoğunluğu mecliste bile yokken kanun maddesi kabul edilir ve Cumhuriyet bir gece vakti ilan edilmiş olur. Kendisi de Cumhuriyet'in ilanının ardından hem devlet hem de parti başkanı olur. Üç mebus hariç ikinci meclise girecek vekillerin hepsini bizzat belirler ve böyle böyle tek parti rejimi diktatörlüğüne giden taşlar döşenmiş olur. Resmi anlatımın aksine mebusların ezici çoğunluğunun Cumhuriyet rejimiyle bir sorunu yoktur. Ancak Cumhuriyet'in oldu bittiye getirilerek kurulmasından ötürü gelmekte olanı hissetmektedirler ve bu rahatsızlığın esas kaynağıdır. Takriri Sükun Kanunu'ndan İstiklal Mahkemelerine, Şark Islahat Planı'ndan Dersim katliamına, varlık vergisinden başörtüsü yasaklarına kadar hala yansımalarını telafi etmeye çalıştığımız uygulamaların bu dönem içerisinde gerçekleştirildiğini düşününce endişe etmekte ne kadar haklı olduklarını bir kez daha anlıyor insan. İstiklal Mahkemeleri mazlumlarından İskilipli Atıf Hoca'nın adı iki bin on ikide Çorum'daki bir devlet hastanesine verildi. Diyarbakır Dağkapı Meydanı'nın adı geçtiğimiz aylarda hem Şark Islahat Planı hem İstiklal Mahkemesi mağduru Şeyh Said'in adıyla şereflendi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Başbakanlığı döneminde Dersim katliamı için özür diledi. Mevcut hükümet eski devletin el koyduğu gayrimüslim vakıf mallarının önemli kısmını sahiplerine iade etti. İade süreci devam ediyor. Başörtüsü yasakları büyük ölçüde kalktı, yer yerinden oynamadı ve hatta taşlar biraz daha yerine oturdu. Bu gelişmelerin hiçbiri, tek parti döneminden bu yana gerçekleştirilen zulümlerin tamamen telafi edildiğini elbette göstermez. Lakin doğru istikamet üzere gidildiğine ilişkin güçlü emareler oldukları da bir gerçek. Şayet çözüm süreci de başarıyla nihayete ererse, Cumhuriyet gerçekten kutlanmayı hak eden, halkın büyük çoğunluğunu kuşatmayı becermiş bir demokratik rejim niteliğine bürünecek gibi görünüyor. Doktor Alşava'ya sahip çıkalım. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı akademisyen ve iş adamı Doktor Ömer Alşava iki Ekim'de Dubai Havalimanı'ndan Birleşik Arap Emirlikleri polisi tarafından yer ve sebep belirtilmeden gözaltına alınıyor. Türkiye Cumhuriyeti Konsolosluğu'nun çabaları sonucu ailesine Birleşik Arap Emirlikleri polisi sözlü olarak Doktor Alşava'nın Birleşik Arap Emirlikleri başkenti Abu Dhabi'ye götürülmüş olduğu bilgisini veriyor.
Ancak Doktor Alşava'ya ailesi ve avukatına ulaşma imkanı ve mahkeme hakkı tanınmıyor. Bu da kendisinin işkence altında olma ihtimaline işaret ediyor. Birleşik Arap Emirlikleri'nin Türkiye'de akademisyen olarak çalışan Filistin asıllı bir vatandaşımızı neredeyse bir aydır keyfi olarak alıkoyması, Birleşik Arap Emirlikleri'nin Türkiye karşıtı ve İsrail yanlısı politikasının bir uzantısı olabilir. Türk Dışişleri'nin meseleyi takip ettiğini biliyorum fakat buradan da hatırlatarak belki daha üst düzey bir sahiplenme gerektiğini belirtmek istedim. Düzeltme, P K K doksanlara döndü yazımda P K K'nın işlediği ve dün de üstlendiği korucu cinayetinden bahsederken maktulün ismini yanlış yazmışım. Bundan ötürü merhum Nihat Çaprak'ın ailesinden özür dileyerek düzeltirim diyor Hilal Kaplan Yeni Şafak'taki köşesinde.